Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda çok güzel bir motif yapılışı göstereceğim sizlere. Motifimde 3 renk kullanacağım arkadaşlar. Küçük bir motif olacak, bu yüzden elimde kalan ipleri değerlendiriyorum ben. Hemen yapılışına geçelim. Yeşil ipimi bu şekilde parmağıma sarıyorum. Toplamda 10 tur saracağım. 10 tur sardıktan sonra bu şekilde tığımı takıp çıkartıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum bu şekilde arkadaşlar. Toplamda 22 tane sık iğne dolduracağız. Ben kamera arkasında doldurup geliyorum. Evet, ben 22 tane sık iğne doldurdum. Başladığım nokta ile birleştiriyorum. Kaydırma yöntemi yaparak bir tane de zincir çekiyorum ve kesiyorum. Buradaki ipi gizliyorum hemen. Evet, şimdi beyaz rengimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi sabitliyorum ve şöyle bakın, bu şekilde ipimi buraya sabitledim, beyaz rengimi. Sonra bir kere doladım. Halkanın içinden geçirip bir ilmek aldım. Tekrar aynı şekilde toplamda 10 tane ilmek alacağız. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane ilmeği aldım ben. Bu şekilde 2 2 ilmeklerimi topluyorum. Evet, bir tane zincir çekerek burada ipimi kesiyorum. Bu ipi de arkadan geçirelim arkadaşlar, görünmesin.
Evet, ben daha önce <clears throat> bu şekilde 4 tane daha hazırlamıştım. Toplamda 5 tane olacak arkadaşlar. Şimdi bu motiflerimizi birleştiriyoruz. Bakın bu şekilde bir buradan bir de buradan iğnemi geçiriyorum. Sonra diğer parçayı alıyorum. Tam ortaya gelecek şekilde arkadaşlar. Hepsinin ön yüzü birbirine bakacak. Bu şekilde düz bir şekilde birbirine birleştireceğiz. Evet, şöyle düzeltelim hemen. Sıkı bir şekilde arkasını çevirelim ve bağlayalım birbiriyle. Evet, motifimi bağladım arkadaşlar. Şöyle kesiyorum ipimi, uzunca biraz kestim ve artan ipleri de gizleyeceğim. Bu şekilde arada yürüttükten sonra fazlalığını da keselim. Evet, şimdi arkadaşlar diğer rengime geçiyorum. Bakın şöyle bir kenardan ipimi geçiriyorum ve uzunca bir ilmek tutuyorum. Tekrar dolayıp ilmek alıyorum. Bu şekilde 4 tane ilmek alıyoruz. Sonra tekrar doluyorum. Karşı tarafa geçiyorum. Yine aynı şekilde 4 tane ilmek alıyoruz.
Evet, şöyle bakın. Şimdi bu ilmekleri tek seferde topluyorum. Zincirle kapatıyorum arkadaşlar. Bakın buradaki halkaları birleştirmiş olduk. Sonrasında bu şekilde beyaz ipimizin tepe noktasındaki ilmekten tığımızı geçiriyoruz. Kaydırma yöntemiyle ipimizi yürütüyoruz. Evet, burada ipimizi yürüttük arkadaşlar, doladım. Şimdi tekrar buradaki boşluktan 4 ilmek alıyoruz tığımızı geçirerek. Tekrar doladım. Şimdi karşı tarafa geçiyorum. Aynı şekilde buraya da 4 ilmek. Bütün ilmekleri topluyorum tek seferde. Zincirle kapatıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Bir tane daha göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Ben kamera arkasında tamamlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. Görüntüsü bu şekilde. Bakın. Şimdi başlangıçta yaptığımız bu ilmekle kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Bir zincir çekerek kesiyoruz ipimizi. Evet, bakın motifimizin görüntüsü bu şekilde. Evet, birçok alanda süsleme amaçlı kullanabilirsiniz. Tokalarda, taçlarda, kıyafetlerde. Arkasının görüntüsü de bu şekilde oldu arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.